Sevgi'nin Annesi kanalımdan herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle patates tostu tarifimi paylaşmak istiyorum. Hemen yapılışına geçelim. Malzemeler listesini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle patatesleri rendeliyoruz. Üzerine biraz tuz atıp karıştırıyoruz. Bir kenara alıp 5 dakika suyunu salmasını bekliyoruz. Suyunu salan patatesleri güzelce sıkıp bir kasenin içerisine alıyoruz. Daha sonra üzerine kaşar rendesi, bir yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve baharatlarını da ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Yağlı kağıdın üzerine bir miktar yağ alıyoruz ve güzelce fırçayla yayıyoruz. Yağlı kağıdın üzerine patates karışımını güzelce yayıyoruz. Alt taraflarını ve yan taraflarını hiç hava almayacak şekilde katlıyoruz. Tost makinesinin ortasına yerleştiriyoruz ve kızarana kadar pişiriyoruz, yaklaşık 15 dakika.
Kızaran patates tostumuz servise hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.